Ne oldu? Vay be Akşu, tebrik ederim. Seçmelerin 3. turundasın. Bak canım, bu turda çok sıkı bir rekabetin olacağını biliyorsun. Hazırlıkların da buna uygun olmalı. Düğün veya elim yüzünden konsantre kaybı yaşamanı istemiyorum. Anlıyor musun beni?
Müziğimin hiçbir şeyden etkilenmediğinden de emin olmalıyım.
Ben her şeyi hallederim. Sen sadece iyice odaklan, hepsi bu.
Her şeye her zamanki gibi birlikte hazırlanacağız.
Evet, evet prensesim. Ne garip değil mi Akşu? İşler bir kere ters gitmeye başlayınca her şey ters gitmeye başlıyor. Ama yoluna girdiği zaman da bu defa her şey yolunda gidiyor.
Buna domino etkisi deniyor.
Hayır, ben daha çok buna Akşu etkisi demek istiyorum. Dokunduğu yerde her şey hızla yoluna giriyor. Gördün. Doktor Kira ile iletişime geçmeye çalışan sayısız insan var ama o kimseye cevap vermiyor. Mesajında ne yazdın bilmiyorum ama özel bir şey olmalı.
Sadece sana olan sevgimi. Tamam, dinle. Beni düşündüren bir şey daha var.
Seni dinliyorum.
Bak, sorunlar üst üste geldiğinde ürkütücü oluyor. Bunu herkes gibi ben de kabul ediyorum. Öte yandan iyi şeyler üst üste olduğunda da bu böyle. İster istemez ben korkuyorum.
Yalnız değilsin Akşu. Bunu beraber halledeceğiz. Evlendiğimiz zamanı hatırla. Bayramı kutluyorduk. Bu durumda bizim gücümüze güç kattı. Bu sayede stresle mücadele, mutluluğu kontrol etmedeki başarı kapasitemiz 2 katına çıkmış oldu, değil mi? Biz birbirimizin duygularını hissediyor ve içtenlikle paylaşıyoruz. Her şeyi birlikte hallederiz biz. Şu iş aradan çıksın, amcam ve yengemle konuşur, iş bölümü yapmamız için izin isterim. Merak etme. Bu defa gelin tarafı olduğumuzu biliyorum.
Bütün sorumluluğu bana verdiler. Ama seçmeleri kaçırmama izin vermeyeceğini biliyorum. Ameliyatınla ilgilenmeye de devam edeceğim. Tek duam bunları dengeli yapabilmem.
Ofisten özel tasarım ürünler için katalog yollamalarını isterim. Aşina'yla beraber istediğinizi seçin. Sonra hemen tedarik ederiz, tamam mı?
Vay! Domates çorbası isteyen var mı? Baksanıza nasıl da kızarmış.
Abi yapmasana şunu.
Yüzü al al olmuş. <laughs> Ne? Yalan mı? Hayırdır, mesaj kimden?
Ne oldu?
Mesaj Anisha'dan. Yüzük seçmek için beni bir tasarımcı arkadaşının yanına çağırıyor.
Oh.
Abi, bu Kacal.
Merhaba.
Kacal çok iyi bir takı tasarımcısıdır. Ben her zaman nişanımda takılarımı onun tasarlamasını çok istemişimdir. Nişan yüzüklerimizi onun tasarlamasını çok istiyorum. Umarım bu düşünceme bir itirazınız yoktur.
Tamam.
Mükemmel.
Büyük babam en iyi tasarımcılardan örnek ürünlerini yollamalarını istemiş olmalı. Umarım bu durum onu gücendirmez.
Bu gerçekten tuhaf. Yani böyle birini bile görmeden geri çevirmek bana mantıksız geliyor.
Nişanı kim yapıyorsa yüzükleri o seçmeli. Bu sorun değil, öyle değil mi?
Biz de birer çift alalım büyük baba. Yine tasarımcı arkadaşından.
Ah, bu iyi fikir.
Evet Kayrav. Doğrusu da bu. Takacağınız yüzükleri siz seçmelisiniz.
Evet ama biz farklıyız. İşçilik kalitesi ve fiyat için garanti veriyoruz.
Ticarete çevirdi.
<laughs>
Ne fiyat ne başka şey. Bunlar hiç önemli değil. Hem biliyorsunuz. Bunu herkesin önünde söylediler. Düğün için her şeye damatla gelin karar verecek.
Hı hı.
O yüzden daha bu ilk tercihlerine itiraz etmek doğru değil. Ne?
Gerçekten nine, öyle güzel söyledin ki.
Elbette. Ben büyüğünüzüm. Hadi git artık, seni bekliyordur.
Kayrav dinle, cimrilik etme sakın. Büyük taşlı bir şey seçmeye bak, olur mu?
Teşekkür ederim güzel ailem. Hepiniz çok iyisiniz.
Şuna bakın. Düğününü onayladık diye bir anda bizden daha iyisi yok demeye başladı. Buna ne denir biliyorsunuz? Durma, bir an önce gitsen. Yoksa bu gidişle yüzüğü alamayacaksın.
Evet, Hadi,
Gidiyorum. Yüzüğün fotoğrafını size yollarım.
Evet, iyi olur.
Siz alışverişe devam edin. Ben hemen dönerim.
Anisha, benim yanımda rahatsız hissediyorsan ben çıkabilirim. Rahat rahat konuşursun.
Hayır yenge, yok öyle bir şey.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Birini seçtiniz mi?
Hayır abi, ikiniz bakmaya devam edin. Ben abinin yanına gideceğim.
Tamam.
Evet, yemek hizmeti için arıyorum. Günlük değil. En az 2 gün için düşünüyorduk biz.
Aa, Kayra, ben hemen döneceğim. Benim lavaboya gitmem lazım.
Tamam.
Neden buradasın sen? Sana gelme demiştim. Bir gören olursa bu çok büyük bir sorun olur. Git buradan. Aa, oyuncu ekibinden biriydi yenge. Israrla benimle çalışmak istiyorlar. Dün onlara Udaipur'da olduğumu söylemiştim. Onlar da burada çekilen bir dizide rol almamı istiyorlar. İstemediğimi söyledim ama laftan anlamıyor gibiler.
Hadi gidelim artık, oyalanmayalım. Nişan için yapılacak daha çok iş var, değil mi?
Evet.
Endişelenme Akşu, o doktoru bulacağız. Abhi iyileşecek.
İyileşmek zorunda.
Sürpriz!
Ben de sana sürpriz yapabilseydim.
Sürprizimi nasıl buldun?
Hayatımın en güzel doğum günü partisi için teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlendim. Yani eğleneceğim.
Sen benim göz bebeğimsin. Evimin neşe kaynağısın. Doğum günü bir vesile. En içten dileklerimle.
Derler ki aşık olmak için önce gözlerin birleşmesi gerekirmiş. Ama bizim aşk hikayemiz bunun tam tersi. Biz önce birbirimizin sesini duyduk, sonra görüştük. Bu doktor önce sana aşık oldu, sonra da evlenme teklif etti. Hayatımda olduğun için çok şanslıyım. Aksi halde yönümü şaşırmış olur, yolumu kaybederdim. Bu özel günde sana söz veriyorum tatlım. Senin var olan bütün dileklerini ben yerine getireceğim. Ne oldu Akşu? Neden ağlıyorsun canım?
Akşu?
Bunu seni ağlatmak için değil, mutlu etmek için planlamıştım ben ama. Bak sadece 5 dakika var. Lütfen ağlamayı bırak canım. Yeni yaşına gözyaşlarıyla girmeni istemiyorum lütfen. Seni ağlarken görmeye dayanamadığımı çok iyi biliyorsun Akşu.
Ben de seni acı çekerken görmeye abi.
Eğer doğum gününe böyle girersen diğer sürprizlerin tadını nasıl çıkaracaksın canım?
Özür dilerim.
Gel biraz su iç hadi. Benimle gelsen. Hemen döneriz.
Bugün bir şekilde Doktor Kunal Kira'ya ulaşmasını engelledim. Ama pes edeceğini sanmam. Vazgeçmeyecek. Sonuna kadar gidecektir. Ama ben senden hep bir adım önde olacağım. Onu bulmana izin vermeyeceğim. Bunun için de yapamayacağım hiçbir şey yok.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun sen? Hadi lütfen ağlama artık. Aa, şimdi anladım. Bugün doğum günün ve ben hala sana sarılmadım, değil mi?
Bu ilk doğum günü kutlamasıydı. Doğum günün bitene kadar da her fırsatta sana böyle sarılmaya devam edeceğim. En az yeni yaşın kadar canım. Bu sadece ilkiydi. Daha yeni başlıyoruz. Herkes bizi bekler şimdi. Gidelim artık. Mutlu musun bari?
Hem de çok. Her şey için teşekkür ederim.
Baksana Akşu, burada herkes seni gerçekten çok seviyor. Tamam, hepsi her zaman senin yanında olamayabilir tabii ama seni çok sevdiklerini biliyorum ben. Bunu sakın aklından çıkarma. Sen hepsinin kalbindesin. Hepsi sana çok değer veriyor ve seni yürekten seviyorlar. İnan bana.
Ve sen benim yanımdasın. Yanımda, yüreğimde, sadece senin için atan kalpte.
Şuna bak.
<laughs>
Benimki de tıpkı senin kalbin gibi atıyor. Ve benimki de sadece senin için çarpıyor.
Kalbim bana bir şey daha söylüyor. Sen bana birbirinden güzel hediyeler verdin. Ben de karşılığında sana tek bir hediye vermek istiyorum. Doktor Kunal'ın onayını.
Birbirimize şimdiden bu kadar sarılırsak, gece bitene kadar yaşının 3 misli sarılmış oluruz herhalde.
जानिए दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा जानिए दिल तूने छुआ है 100 मर्तबा।
Bunu sonra söylemeyi unutabilirim. O yüzden şimdi söyleyeceğim. Nefesimi kesiyorsun.
चल दे मेरे, हर सफर हो जाएगा हसीं।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.